Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili Oğlak etkili, Oğlak Burcu etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yorum yapmak istiyorum. Kendi burcu, ay burcu, yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar ya da bir Oğlak için niyet eden arkadaşlar adına detaylıca, kapsamlıca inceleyeceğim. Bu on dört günlük süreç, bu on dört günlük vadeler, enerji alanları sizlere neler bahşedecek ya da hani e, neler verecek, bunlara bakmak istiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım kartlar ne mesajlar verecek. Odaklanmanızı rica ediyorum. En güzel enerjilerle bakalım oğlakları neler bekliyor. Ee, bu arada tabii ki yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese ekstra niyet ediyorum. Şöyle başlayalım. Evet, ekstra totemlemek isterseniz soranlar oluyor. Beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basabilirsiniz. Kılıç Kralı, Değnek Beşlisi, Para Kralı ve Ay kartı. Şimdi e, burada bir Boğa, Başak, Oğlak etkisi var. Bir de aslında baktığımız zaman İkizler, Kova, Terazi. Şimdi burada aslında şöyle söyleyeyim. Tabii ki bu burçların etkin enerjileri karşımıza çıkıyor. Lakin sevgili Oğlak etkili arkadaşlar, gerçekten sizlerin e, yaşamak istediği veya yaşamak e, gayesinde, arzusunda bulunduğu yaşam şartlarının çok çok uzağına geçmesine neden olan, çok çok fazla e, baktığım zaman size uygun olmayan bir durum veya koşul içerisinde bulunduğunuzu görüyorum. E, baktığım zaman hani bu e, durum ya da koşul nedir diye soracak olursanız, e, örneğin bir partneriniz vardır ya da aklınızda bir insan vardır ama hareketleri çok dengesizdir, belirsizdir, asla disiplinli, uygun e, veya hani size karşı olması gereken bir enerji alanı veren bir konumda değildir. Ya da bunun haricinde bulunduğunuz bir iş yeri vardır ve bu iş yeri içerisindeki koşullar, durumlar, çalışma ortamınız, çalıştığınız pozisyon, potansiyel, bunlar hiçbir şekilde e, sizlere uymamakta, sizlerin e, içsel dengelerine hani e, uygun bulunmamakta olabilir. Fakat burada uygun bulunmadığınız bir yer, bir mekan, bir lokasyon veya uygun olmadığınız bir kişiyle karşı karşıya gelme enerjinizin çok yüksek bir noktada olduğunu görüyorum. Bu yüzden aslında baktığımız zaman hayatınıza devam etmek veya hayatınızla alakalı mutlu bir şekilde devam etmek diyelim daha doğru olur. Bu gibi temalar, bu gibi konular dahilinde ciddi bir takım ikilemler, problemler, kafa karışıklıkları ya da enerjisel anlamda kendi iç dünyanızda bir takım iniş çıkış enerjileri yaşamanız gayet aslında muhtemel ve anlaşılabilir bir durum diye düşünüyorum.
Özellikle burada, e, baktığımızda tabii ki sevgili Oğlak etkili arkadaşlar için hani önemli bir başka detay nedir diye soracak olursanız ben aslında şöyle bir, e, detaydan bahsetmek istiyorum. Uygun bulmadığınız, size uygun olmayan bu insan ya da bu durumla ilgili özellikle bu on dört gün içerisinde yaşanan bir olay neticesinde sanki, e, her şey kökten ve radikal bir şekilde değişecek. Yani kimileriniz bir, e, çatışma ortamı içerisinden uzaklaşacak ve kendisine yeni bir ortam yaratacak ya da yeni bir partner bulacak diyelim. İşte kimileriniz için, e, bir şekilde hani bu dönemler, bu döngüler içerisinde sevgili oğlaklar, e, partnerinizin ya da bulunduğunuz koşulların sizlerin kaybedilmemesi için iyileştiğine tanıklık etme durumu, tanıklık etme döngüsü söz konusu olacak. Yani bu tarz aslında baktığım zaman sevgili oğlak etkili arkadaşların, e, dengeye gelmesine, enerjisel anlamda dengelenmesine vesile olacak şekilde enerjilerinin artacağını, frekanslarının yükseleceğini görüyorum. Yani aslında burada baktığımız zaman karşımızdaki koşullar, hayatımızdaki insanlar, bunların fazlasıyla, e, değişeceği bir döngü ya da değişmesine müsait bir döngü içerisine giriyorsunuz. Yani o yüzden bu on dört gün içerisinde bir, e, tartışma olur, bir öfke patlaması olur, e, bir kopma durumu olur ya da yakın geçmişte böyle bir durum olduysa bunun sinyallerini tabii ki kolektif bir açılım önümüzdeki günlerde alabilirsiniz. Bu tarz etkilere ve beklemediğiniz enerjilere karşı hazır ve nazır bulunmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama, e, baktığım zaman sevgili oğlaklar, hani geçmişte, özellikle yakın geçmişte bu etkiyi tecrübe eden, e, yaşayan sevgili oğlak etkili arkadaşlar varsa bu konuyla ilgili bu on dört gün içerisinde bir takım, e, gündemler söz konusu olabilir. Lakin baktığımda aslında bu on dört gün içerisinde şunu daha net fark edeceksiniz. Üzerinizde bir ağırlık olabilir bu arada, hani ondan da bahsetmek istiyorum ama ne olursa olsun, e, işte ben iyi ki kopmuşum ya da iyi ki bir şeyler bitmiş ya da iyi ki oradan, o kişiden uzaklaşmışım diyeceğiniz bir on dört gün sizleri beklemekte diye düşünüyorum. Ee, sizler hani bu şekilde bir yorum yaparken ya da bu şekilde bir, e, düşünce ve duygu durumu içerisine geçerken kıymetli oğlak etkili arkadaşlar, karşı taraflar ve karşı tarafların enerji alanları içinde bakıp değerlendirdiğimizde birazcık daha farkındalık görüyorum. Yani burada aslında bu dönem her halükarda kopmaları getirecek. Ee, ancak diğer bir yandan baktığımız zaman bittiği yerden başlayan, e, bu dönem ya da bittiği yerden başlayan bu döngü neticesinde kendinizin tam anlamıyla arındığını, değiştiğini, dönüştüğünü ve rahatladığınızı hissedeceksiniz diye düşünüyorum. O yüzden, e, bana kalırsa sevgili oğlaklar, e, bu noktada tabii ki Sürprizlere, değişimlere, dönüşümlere hazırlıklı olmanızda fayda var diyelim. Çünkü tüm koşullarınız baştan yaratılacak. Peki başka neler yaşanacak diye soracak olursanız, burada sevgili oğlaklar tabii ki biraz daha net tarih de alacağım. Kolektif bir açılım. Net tarih daha detaylı yorumlar için tabii ki Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada örneğin yine bu on dört gün içerisinde çok yakınınız olarak görebilecek olduğumuz, hatta belki aileden bir kişinin bir problemi olabilir veya yakın bir arkadaşınızın, yakınınızın, sevdiğiniz, gerçekten yürekten değer verdiğiniz bir kişinin bir sıkıntısı olabilir. Ve bu kişiye destek olurken onun üzüntüsünü, hüznünü de paylaşabilirsiniz. Bundan bahsetmek istiyorum. Bunun haricinde sevgili Oğlak etkili arkadaşlar, bu on dört günlük süreç içerisinde çok fazla göz önünde olacaksınız. Yani belki bir takım organizasyonlar olacak, belki bir takım evinize gelen giden olacak, belki sizler bir yerlere gideceksiniz ama çok fazla insan içerisine karışacaksınız. Ve bu aralar, bu dönemler içerisinde özellikle çok fazla insanlara işinizden, mutluluğunuzdan, hayatınızdaki olumlu ve olumsuz, e, detaylardan asla ve kat'a bahsetmemenizi öneriyorum. Çünkü burada yine bu on dört günlük süreç içerisinde nazardır, kem gözdür, e, haset enerjilerdir veya, e, kötü niyetli enerjilerdir. Bunları da açık bir konum ve pozisyon içerisinde olduğunuzu ifade etmek istiyorum kıymetli Oğlak etkili arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Değnek dokuzlusu, Azize kartı, Kılıç dörtlüsü kartı ve kılıç altılısı kartı. Sevgili oğlaklar, bu aralar, e, bu yukarıdaki yaşanılan, alışılan ama bir yandan da zarar veren kişiden, durumdan kopmaktan mütevellit de olabilir. E, üzerinizde bir, e, hani moral motivasyon eksikliği olacak, yorgun hissedebileceksiniz, modunuz düşük olacak. Mesela işte arkadaşlarınız, e, bir yere eğlenmeye çağıracak veya bir organizasyona dahil edilmek isteyeceksiniz. Gitmek istemeyebilirsiniz. Genel olarak bu dönemde hani kabuğuna çekilmek ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Bir şeylere artık gerçekten hani hevesim kalmadı şeklinde bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Ama aslında baktığımızda bu on dört gün akabinde birazdan da net tarihlerde vereceğim. Gerçekten rahatladığınızı, arındığınızı ve enerjinizin, e, tavan yapacak, e, boyutlarda yükseldiğini de yine yakından kendi gözlerinizle bireysel olarak görme şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden, e, bu on dört günle alakalı olsun ya da genel enerji alanı ile ilgili olsun, aslında bir arınma döneminde olduğunuz için bunu bir iyileşme dönemi olarak görün ve daha iyi koşulların, daha iyi şartların size ve çevrenize geleceğini, maddi manevi rahatlayacak olduğunuzu bilerek tam yol ileri, vazgeçmeden ileri demeyi de gerçekten ihmal etmeyin demek istiyorum. O yüzden, e, bana kalırsa burada gerçekten güzel bir sürecin, iyi bir serüvenin sizler için kapıyı çalmak üzere olduğunu da ifade etmek yerinde olacaktır diye düşünüyorum.
Hemen, e, şöyle devam edelim. Kılıç sekizlisi kartı, Adalet kartı, Kupa dokuzlusu kartı ve para dokuzlusu kartı. Şimdi sevgili oğlaklara şöyle bir mesajım olacak. Bu aralar bir iyileşme dönemi dedik ama özellikle sizlerin, tabii ki Allah şifa versin, sizlerin ya da çevrenizde bulunan işte ailenizden sevdiğiniz bir insan olabilir, farklı bir kişi olabilir. Bu tarz sağlıkla ilgili problemleri olan, sağlık anlamında, e, sıkıntıları olan insanların iyileşme döngüleri var. Onun haricinde bu aralar sizde ve çevrenizde hani tedaviler, ameliyatlar, bu tarz, e, konu ve gündemlere karşı da açık olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun haricinde burada alacağını alma şeklinde bir mesaj var. E, bu tabii ki maddiyat olarak düşünürsek örneğin bir mirastır, bir mahkeme sürecidir. Bundan alacağını alma ya da bunun haricinde işte ilahi gücün, e, müdahale etmesi ve ilahi gücün, e, bu mücadeleye dahil olmasıyla sizlerin sevgili oğlakların artık hak ettiklerini bulması, e, tarzı bir takım döngülere, dönemlere de tanıklık etme ihtimali gündem dahilinde, e, söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. O yüzden, e, bana kalırsa burada sürprizlere, değişimlere ve dönüşümlere hazırlıklı olmanız gereken, e, gerekli görülebilecek bir, e, döngünün ve dönemin tam ortasına doğru ilerlediğinizi ifade etmek istiyorum. Hatta, e, net tarih de verelim, bilenler bilir. Hem burada hem özel açımlarda her zaman net tarih vermekten yanayım. E, burada da baktığımda çok uzak bir tarih bence değil. E, dokuz Ekim tarihine kadar, e, tecrübe etme, bu dönemi yaşama ihtimaliyle karşı karşıya kalacaksınız diye düşünüyorum. Hemen, e, şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım sevgili Oğlak etkili arkadaşlar, bu kartlar sizlere neler söyleyecek? Böylesi hareketli, böylesi renkli bir döngü içine giderken. İlk olarak deneyim kartı, deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar, sınanmak. Yani bu dönem evet çok sınandığınız problemler, sıkıntılar, hak etmediğiniz şeyler oldu. Lakin diyorum ya, her şey yeni başlıyor. Yani bittiği yerden başlıyorsunuz. Yeni tecrübeler, yeni hareketlilikler, eskinin yenilenmesi, bu tarz hareketlilikler söz konusu olacak. Ve burada çok güzel geldi. Teslimiyet kartı. Karşı koymama, kendini verme, boyun eğme, teslim olma, pes etme. Yani bu değişim dönemi yaşamanız gereken, başta sancılı gözüken ki çoğunuz çoktan bu dönemi yaşıyor. Ee, sancılı gözüken sıkıntılı bir döngü. Lakin, e, Akabinde hani yaşanacak olanlara baktığımız zaman da ne olursa olsun sonuç itibariyle sizlere fayda getirecek ya da sizlerin kendinizi mutlu hissetmeniz adına da destekleyici etkileri ayağınıza getirecek bir dönem ve döngü olacak diye düşünüyorum. O yüzden sürprizlere karşı da açık olmak, hazır ve nazır bulunmakta fayda var diyelim. Ee, bir başka kartımız denge kartı. Ruhsal denge, bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak. Hayatınız dengeye geliyor. Yani bundan daha güzel, bundan daha özel, hani derler ya, ne olabilir ki? O yüzden değişimler, dönüşümler çok yakında sizleri bekliyor diyelim. Hemen, e, sevgili oğlaklar için konuşma kartlarından almak istiyorum. Bakalım bu kartların, e, bizlere vereceği mesajlar ne yönde olacak? Birlikte inceleyelim. E, aslında şöyle, aklınızdaki kişilerden sizlere mesaj taşırlar veya sizlerden onlara mesaj taşır. Evrenden size, sizden evrene, e, mesajlar ileten kartlardır. E, sadece bu noktada da odaklanmanızı rica ediyorum. Şöyle üç tane alalım. Birinciyi seçtim. İkinciyi seçtik. Hemen bir tane daha alacağım ve üçüncüyü de seçtik. Ee, hepsine niyet edebilirsiniz. Üçüne de niyet edebilirsiniz. Ya da ben sadece bir tane seçeceğim, iki tane seçeceğim diyebilirsiniz. Ama lütfen kaç tane seçersek seçelim veya niye, neye niyet edersek edelim. Yorumlarda niyetlerimizi alalım. biri seçiyorum, ikiyi seçiyorum, iki ile üçü seçiyorum, hepsini seçiyorum. bir ile iki, bir ile üç hiç fark etmez. Niyetleri almak yeterli olacaktır. Şöyle kısaca kartlarla sizi baş başa bırakacağım. Sonrasında mesajlarımızı alalım. En güzel enerjilerle birinci kartı seçenler, niyetlerimizi alıp odaklandıysak bakalım. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzula-, arzuluyorum. Arzulanan, istenilen ve düşünülen, sevilen bir konuma doğru hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz sevgili oğlaklar. Evet, ben zamana bıraktım. Yani zaman, zaman, zaman temasını içeren çok da güzel, cuk oturdu. Enerjinize sağlık bir kart bizleri karşılıyor. Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Yani sizlerin veya karşı enerjilerin veya evrenin güven problemlerinden bahseder. E, ama yenilendiğiniz bir süreç sizleri bekliyor. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.